Herkese merhaba, ben Yiğit bugün League of Legends ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Can'la beraber League of Legends girdik. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben vallahi bu Swain oynamayı çok sevdim. Gayet de güzel bir hero.
Abi bir taktik var mı?
Taktik maktik yok Can, bam bam bam. Videodasın bu arada, hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk abi.
Taktik maktik yok. Bugün Can'la bam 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 indireceğiz yani.
Sevilmekten iyidir.
Abi şey yapabiliriz. Benim Q sabitliyor adamı.
Biliyorum.
Tutturabilirsek duruma göre dalarız ikimiz.
Tamam. Aha. Hayır yok. O Malphite yalnız, dikkat et ona. Hop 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 hop. Çok güzel be. Aa.
Beni değil.
Bunun bir pasifi var şey. Yani bir işte atıyorum vurduğu zaman şeye hedefi öldürdüğü zaman küt.
Savaş halindeyiz.
O hedefin bir tane kuzgununu alıyor. 5 can mı ne ekliyor. Gayet güzel yani bence.
Yani.
Yani böylelikle ölümsüzlüğümüzü de ilan etmiş oluyoruz. Hop şöyle şöyle bak şimdi bak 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 bak. Ah diyeceğim şunu diyeyim. Küt.
Bana takas demeye cüret edenlere bak.
Çık oradan çık. Ah be. Şu minyon almaya alışamadım işte. Minyon almaya alışabilsem bir de. Hop küt. Küt. Güzel. Güzel.
Benim ellerimde.
Oo, oo Can.
Süper. İkisi de çok az.
Gayet güzel. Tepe. Hop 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 hop.
Yarım
Şimdi bak onlara bak. Ona şöyle bir Ali Cengiz yapacağım. Küt. Gördün mü? <laughs> Lan ben alsaydım onu iyiydi.
Güzel.
Neyse tamam. Evet. Oo. Sıkıntı yok. Devam. Güzel oynadık. Gel bakalım.
Yalnızca bedenim değil, zihnim de zayıf.
Güzel. Aydar. Valla benim şey de yok ha. Aa, lan çabuk ol. Allah. Ha. Daha çabuk. Öldür öldür. Oğlum ikisi de sana kaldı. <laughs>
Asıl yücelik benimle olmak.
Hadi bakalım. Hadi öyle olsun bakalım.
Larımın en
Eyvah ama bende şey yok ha. Mana yok hiç.
Abi gördün mü?
Gördüm.
her bu Kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
Ah be. Ona bir tane daha vurabilseydim var ya. Aa, Allah kahretmesin. Bir de öldük ya. <laughs> Neyse arkadaşlar artık olduğu kadar yani bir yerden çözeceğiz yani bu işi.
Abi Malphite bayağı kötü ya.
Ahmaklara laf anlatmaya bayılıyorum.
Malphite kaçabilir. O yanındaki Ahri de mesela vurmuyor ama ilk etapta onun haberi yok yani vuramadığından. O çok vuruyorum zannediyor şu an. Şu ultiyi açsam bir şeyler yapacağım da.
Abi aldın değil mi onu?
Tabii ki de.
Helal.
Kaçar mı yani Can?
Kaçma.
<laughs>
Küçük küçük çekişme.
Ah be. Güzel. Şimdi şuna verelim. He. Aynen. Aa, Q'ya verecektik gene tamam. Q'ya verecektim. Bunlar gelecekler şimdilik. Dikkat et.
Risk, risk değil.
Şunu şuraya bir koyalım. Hayda. Lan. İşte, kaçırmasaydık ya. Aa ulan onu nasıl?
Abi Malphite mid'de, Ahri de altta.
Allah Allah, buraya bizi bıraktılar o zaman yani.
Varken
Aynen.
Ha bak buraya Ezreal geldi. Oo Ezreal'a bak lan nasıl vuruyor. Çüş.
Ya benim Q'lar niye böyle ya?
Adam var ya. Lan herif ya bıraksak var ya öldürecek yani he. Şu minyon alma işine birazcık daha alışmam lazım. Bir de Yuumi de var. Yuumi de var onda, dikkat et. Yani içerisinde bir support var onun. İşte böyle be. İşte böyle, gördün mü?
Abi ben bir üste gidiyorum.
Tamam gel beraber gidelim, beraber dönelim o zaman. Bende de yok çünkü şey. Mana yok hiç yani. Savunabilecek bir tarafım yok orayı. Şimdi şu maskeyi mi çıksam acaba önce? Şu maskeyle. Tabii bununla başlayalım. Tamam. Güzel. Sıkıntımız yok. Killerimiz iyi. Yani karşımızdakiler de böyle bizim ayarımızda ufaktan. İyi iyi gidiyoruz yani. En azından karşımıza 100k adam gelmiyor ya.
<laughs> Aynen.
Ya dün Volkan'la var çıldırdık ya.
Abi sana bir şey diyeceğim.
Hop bak şimdi bak bak ultiyi açtım. Ultiyi açtım mı? Ultiyi açtım.
diplomasi incelikli bir sanat.
Çok iyisin.
Ah be. Vur lan. Ay. Lan vur lan. Allah ceza. Çok iyi be. Çok iyi be.
Çok güzel.
<laughs> Tek yol ölüm yani tabii ki de. Ya tutuştur atamadım ya. Girme girme, çık çık çık. Tüh neyse tamam. Şifa yoktu, o anlatamadım sana şifa.
Sorun yok abi. Sen burada olduğun sürece geçiş yok.
Yok yok, bunlara geçiş. Bunları bugün vadi idare edeceğiz ya. Tamam, bunların fişini kestim. Bunların bak, bunların bütün fişini kestim şu anda. Şimdi geliyorum, onun da Ezreal'ı da alacağız. O diğerleriyle swap yaptı o Ahri ile Malphite yani lane değiştirdiler. Bunlar geldi. Bunlar da kendine çok güveniyor yani.
Evet.
16 tane kuzgun var. Bir rakip daha katledeceğim şimdi bak. Şimdi o Ezreal 7 level. Yuumi 8 level. Tamam. Ah.
Kaçıyor.
Ah be, çok güzel, çok güzel. Onu alacağım diye girdim, aldım çıktım. Tabi bunlar amatör oynayışlar yani arkadaşlar, bunları ben bilincindeyim yani, farkındayım. Hani amatör oynuyoruz ama kendi ligimizde, kendi şeyimizde oynuyoruz yani. Ezreal'a bak bak bak. Aa ulan gittik nereye attık E'yi ya, tüh. Saçma sapan.
Abi harbiden o neydi?
O yanlışlıkla bastım ya. E'yi böyle ben basılı tutup şey yapıyorum. Hedef alıyorum ya. E biraz skill shot. Bir skill. Koşu yoluna moşu yoluna atmam gerekiyor. O yüzden E'yi öyle kullanıyorum yani. Bak mesela şimdi. Ya bir de kuleden yeme ya.
Helal abi.
Yine hayal kırıklığı.
Yani Cancığım hani bu işler öyle olmuyor yani. 2000 para birikti ya. Benim var ya aslında gidip şey falan almam lazım. Bir şeyler almam lazım yani. Şimdi geliyorum oraya. Birazcık dayanabilirseniz. 4 kişi mi onlar? Onlar 4 kişi orada. Yuumi de var orada. Onlar da 4 kişi. Yuumi, Fizz falan hepsi orada. Kaçmayı dene. Sen öldün mü gerçi?
Yok yok, ölmedim ben.
Helal abi.
Yani birisi bir şey mi dedi he? Birisi bir şey mi dedi? Kaç kişi olduklarının önemi var mı yani Can? <laughs> Böyle alırım işte böyle akıllarını. Onlar şimdi daha buraya hayatta yanaşamazlar daha. Biliyorlar ki çünkü burada Swain var yani.
Galiba yine çaldım.
Yani galibası yok. Yani Can hani.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok ya, oyun oynuyoruz. Güzel oynuyor. Güzel oluyor, güzel.
Takım oyunu.
Takım oyunu aynen. Şu sen bir gel bakalım çocuğum. Hop hop hop. Sana yalnız çok güzel killer veriyorum he. Bak fark ettiysen sana müthiş killer veriyorum yani.
Evet, sağ ol.
Yani resmen adamı ayağına getirdim yani. Daha ne olsun. 9-7-6. Yani sıkıntısı yok şu anda bu skorun bence. Üçüncü itemimizi de aldık. Gayet iyi. Üçüncü item de var. Şimdi yok etme zamanı. Onu var ya rahat alırsın biliyor musun?
Aldım bile abi, izle şimdi.
Tüh be. Ya 2-3 kişi burada üstüme çullandı ya. Da, çok iyi be. Çok iyi. Tamam güzel. Bugün nasıl AFK bırakılır? Nasıl ölümle tanıştırılır? Tek nedir? Nasıl atılır? Temalı videomuz. Oo. Oo, çık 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 oradan çık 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 çık. Gelsin ya tamam gelsin gelsin ya gelsin ya. O çok bir havalara girdi o. Dur. Gel. Gel. Çok böyle oynatmayacaksın anladın mı? O Fizz'i alacağım şimdi. O Fizz var ya Fizz. O Fizz benim canımı çok sıktı ya.
Evet. Sinirlendirdi.
Sinirlenince ben böyle oluyorum. 3'te 3, 4'te 4 falan atıyorum yani. <laughs> Ya sen bir gel bakalım çocuğum buraya. Heh. İşte bu.
İşte bu.
İşte bu. <laughs> Can, sen benim videoları izleye izleye sonunda hep işte bu diyorsun. <laughs> Kardeşim benim ya. Nereden alışkanlık kaldı yani. Gel bakalım. Sana dost canlısı.
Ben de sana verdim.
Adamsın lan Can sen. Ve S seviye ile 19 16 kilimiz ile birlikte yine de acemilik vardı tabii ki ama güzel bir takım oyunu, güzel bir oyun çıkartmış bulunduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.